Herkese günaydın. Ee, gününüz aydın, güzel keçsin, xoş keçsin, sağlam keçsin əziz izleyicilerim. Ee, bugün sabah kalktım. Ee, pişi yapmayı düşündüm ve bunu sizinle de paylaşmak istiyorum. Ee, pişi hmm, hamur kızartması da deyilir. Ee, burada üç bardak elenmiş un var. üç su bardağı, böyle üç su bardağı elenmiş un var. bir bardak ılık su, bir çay kaşığı tuz ve yarım e, yaş maya. E, bunu siz eğer e, aileniz çoksa, sayınız çoksa siz bunu iki katına da e, kaldırabilirsiniz.
يا قلبي لك يخرب بيتك، بغيابك أنا تعبان. والله شكلي حبيتك يا قلبي لك يخرب بيتك، أنا شفتك صدفة ولقيتك صرت بدمي إدمان، شكلك من عالم تاني أنا والله ضايع عنواني، حبيتك أنا بثواني بغيابك أنا تعبان.
Arkadaşlar bakın, evet, küçücük bir hamur oldu. Böyle yumuşak. Öyle küçücük olduğuna bakmayın. Bunu mayalanmaya koyacağız. Yarım saat bunu mayalanmaya koyacağım. Vaktiniz varsa kırk beş dakika da koyabilirsiniz. Eğer e, mayanız iyiyse, taze ise yarım saate de o mayalanacak güzel. Hamurumuzu mayalanmaya gönderiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, hamurumuzu aldım. Bakın o küçücük hamur güzel güzel kabarmış. Böyle mandalina büyüklüğünde küçük küçük e, hamurlar alıyoruz. Önceden bakın tabağa yağlıyorum biraz. Sonra burada bunu açacağım böyle. Elimle açıyorum. Küçük küçük, büyük açmıyorum. Oklava kullanmıyorum. Ee, un kullanmıyorum. Ve ortasından böyle küçücük bir delik açıyoruz. Ve sonra kenara koyuyorum. Burada biraz dinlenir. Ve böylece devam ediyorum. Birkaç tane hazırladıktan sonra e, tavada kızartmaya başlayacağız. Ocağı açtık. Tavanın ısınmasına bakıyoruz. Isınmış. Şimdi bir tanesini koyup deneyeceğiz. Evet, çok güzel ısınmış.
Çok güzel kokmaya başladı. Mutlaka deneyin. Çok sade bir şey. Benim misafirlerim gelince ben yapıyorum. Çok hoşlarına gidiyor, beğeniyorlar. Çok güzel olmuş. Bak ne kadar güzel, kırmızı.
Way cool.
Eşim çok kızarmış sevmediği için bunu bu kadar kızartıyorum. Ama siz daha kırmızı yapabilirsiniz.
Wow!
Deniz de bu arada orada her zamanki gibi o da hamur yapıyor. Evet Deniz. Hadi Allah. Değerli izleyicilerim, bu kadar. Sizinle her bir videonu paylaşmak benim için büyük bir zevkti. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için, kanalımı izlediğiniz için, beğendiğiniz için, abone olduğunuz için. Ee, İnşallah yine növbəti videolarımızda görüşənədək. Afiyet olsun.
Thank you.